Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle Luna Classic'te önemli iddialar ortaya atılmıştı bildiğiniz üzere. Bunların detaylarını uzunca izlerken Ripple, CEEK vr ve Bone'ye de ufaktan bir değiniş yapmaya çalışacağız. Genel kripto piyasasına da bakış yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunun yanında ek gelir ve mining platformu ile ilgilenenler için açıklamalar ve yorumlar kısmında bizlerin de kullandığı mining platformunu bırakacağım. Bu link ile kayıt olarak da kazanma fırsatını elde edebilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda en son 4.081 bantlarında devam ederken bir ufak hareketlilik ile birlikte 4.08 dolarlarda an itibariyle devam ediyor. Bu hareketlenmeyi sık sık yaşayacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle son bir aydır neredeyse bir yatay 4.08 ve 4.09 yatayı ve son günlerde daha da birçok geri çekilme dönemine girdik ve fiyatların aşağı yönlü hareket ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunlar da tabii ki bizleri olumsuz bir yönde etkiliyor. Yatırımcıların sabırları tükeniyor. Özellikle Luna Classic satışçıların sabır sınaması başlandı. Luna Classic kısmında bir sabır zorlaması yapıyor ve bıktırma politikası uygulandığı söyleniyor. Ve bunun yanında UST Classic 1 dolar hamlelerinin zaten bunun detaylarını ters bölünmeyle nasıl olacağını sizlere sunmuştuk. Bunun Luna Classic'e etkisi nasıl olacak? Bu merakla bekleniliyor. Eğer bu gerçekleşirse Luna Classic ne olacak? Ayrıca bu ay içerisinde Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik gelişmeler hala gündemde ve bununla birlikte de Luna Classic'te de bir hareketlenme, pozitif gelişmelerin yaşanmasını bizler bekliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde piyasayla devam edelim. Terra kurucularından Will Chain'in UST ve Luna'ya yönelik bir açıklaması var. Geçmişte yalnızca UST protokolümüzde stabil coin olarak kullanılarak veya bir Luna türevi ya da anlatı ile birlikte oynamak için yatma mekanizması oluşturarak Terra ile uyum içinde inşa etmek kolaydı diyerekten bunun kolay olduğunu özellikle bizlere belirtmiş durumda. Bunun yanında arkadaşlar mevcut mesajlarındaki şeffaflık, belirsizlik ve eksikliği ile birlikte de göz önüne alındığında mevcut TFL'nin oluşturduğu yeni vizyona nasıl katılacağından emin değilim diyerekten de bir açıklama yapılmış arkadaşlar. Şeffaflık eksikliği, belirsizlik eksikliği ile birlikte TFL'de bir problem yaşanacağını burada Will Chain bizlere sunulmuş ve yakım ile birlikte Luna'ya yönelik çalışmaları da bizlere değinmiş durumda. Ancak açıklamalara gelen bir yorum da benim ilgimi çekti arkadaşlar. Burada Luna versiyon 2'nin Mayıs 22 çöküş sonrasında akla gelen bir düşünceydi ve yaratmanın mantıklı olmadığını bizlere sunurken Do Kwon, TerraMoney ve Terraform Labs merkezi olmayan bir para ekonominin vizyona gerçekten inanıyorsa o zaman Columbus 5'e yeniden canlandırmak için başlatılmış olmalıdır diyerekten belirtmiş ve Phoenix 1'i kapatın, Columbus 5'e geri dönün diyerekten de bir açıklama var arkadaşlar. Bu tarz söylemi de zaten daha öncesinde çok çok da duymuştuk. Bunları sizlere aktarmak istedim.
Sıra olarak da bir önceki videoda bahsettiğimiz bir analist yorumu arkadaşlar. Boğa piyasasıyla 100 doların üzerine çıkabilmesi, boğa koşusunda 100 doların üzerinde olabileceği bir analist tarafından burada bizlere sunulmuş durumda. Ancak arkadaşlar biz bunları özellikle söyleyebiliriz ki bu haber tam olarak doğru sayılmaz. Çünkü 100 dolar iddiaları bizler için şu anda çok zor. Bizler için ilk olarak hedefin arkadaşlar 1 dolar olduğunu söyleyelim. 1 dolar ile birlikte USD Klasiği Ripek projesi ile birlikte bunu gündeme getirme. Ardından bunu da lunc ile birlikte pozitif etkilerle basma. Hedefin bu olduğunu ve zaman zaman yine bunlarla ilgili adımların atılacağını, bu tarz fake haberlere de asla inanmamanız gerektiğini sizlere belirtelim arkadaşlar. Bitcoin kısmına bakalım hızlı bir şekilde. Bitcoin de yatayda devam ediyor ancak gün içerisindeki dalgalanmalar bizler için önemli. Her zaman belirttiğimiz gibi arkadaşlar 31.000 bandının üzerine geldiğimiz takdirde bizler için bir yükseliş, eğer bu bantta kalırsa dalgalanmaların sık sık yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Zaten bizler için gündemde olan ABD olayları var ve SEC gündemleri, ABD verileri ve SEC verileri bizler için önemli olacakken aynı şekilde Binance tarafındaki açıklamalarda önemli ki Binance CEO'su CZ'nin bildiğiniz üzere istifası bile gündeme gelmişti. Bu tarz olaylarla Bitcoin piyasası etkilenecektir diye düşünüyoruz. Hızlı bir şekilde Ripple gündemine gelelim ve baktığımızda bize bir grafik paylaşılmış durumda ve bu grafikte arkadaşlar Poloniex borsasında fiyatının 0 dolara düştüğünü burada görebiliriz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar biz Poloniex borsasıyla olan bir sıkıntıdan olduğunu düşünüyoruz ki bu Poloniex borsasından kaynaklanan bir sıkıntı ile bir çöküş gerçekleşmiş olduğunu düşünüyoruz ki bazı borsalarda da bazı coinlerde de bu fiyat oynamaları, benzer dalgalanmalar, yukarı aşağı oynamaları olduğunu zaten sık sık görmüştük. Bunları da ekstradan sizlere duyurmak istedim. CEEK vr kısmına da bakış atalım. CEEK vr bildiğiniz üzere Metaverse evreni için bizler için önemli coinlerden bir tanesi ve geri sayımın başladığını, ortaklarımızdan ödüller, epik koleksiyonları kazanmak harika. Seekers toplumumuzun eğlenceli yollarına getirmek için yorulmadan çalışıyoruz. Ceek Metaverse NFT'lerin çok yakında olduğunda bizlere sunulmuş durumda. Yakın zamanda bir güncelleme, geri sayım ile birlikte sürpriz bir gelişme de bizler için bir anlamda önemli olduğunu söyleyebiliriz ki çok yakında olduğunu özellikle burada bizlere belirtirken geri sayımın başlaması CEEK vr kısmında bizler için ciddi anlamda önemli gelişme olarak CEEK vr Metaverse evreni olarak bunları da sıkı bir şekilde takipteyiz. Son olarak da hızlı bir şekilde Bone'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. Shibarium tarihinin belli olması ile birlikte, Shibarium gündemi ile birlikte Bone'de de bir yükseliş trendinin gündeme geldiğini görüyoruz. Ve uzun bir bekleyişin ardından Shibarium nihayet gelecek ve Bone dünyayı hayrete düşürecek diyerekten bu açıklamaya gelmiş. Bone bizler için ciddi anlamda pozitif veriler ile birlikte Shibarium ile birlikte yukarı yönlü hareket etmesi bekleniyor.
Daha önce bizlere zaten çok kazandırdığını biliyoruz. Shibarium ile birlikte Shiba Bone'nin özellikle yükseliş beklentilerinin yanı sıra yükseliş gelişmeleri, boğa planları Shibarium yönünde bunların olduğunu biliyoruz. Bunlarla birlikte de bir yükseliş trendinin gelmesi kaçınılmaz olacaktır diye sizlere duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Ve son dakika gelişmeleri, önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra olarak da ek gelir ve mining platformu ile uğraşan arkadaşlar için sizlerin de aktif olarak kullandığı, ek gelir elde ettiği bir mining platformu var arkadaşlar. Sizlere açıklamalar ve yorumlar kısmında bu mining platformunun linkini bırakacağım. Bu mining platformunun linkiyle kayıt olduğunuz takdirde sizlere öncelikler ve bonuslar sağlanacak. Ardından platforma kayıt olup gerekli yatırımlarınızı yaptıktan sonra da günlük olarak ek gelir elde etmeye yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler de aktif olarak bu platformu kullanıp kazanç sağlıyoruz. Sizlerin de bu fırsatı kaçırmamanızı istedik. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. 10 dolar hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde 5 MX Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. Bu hediyenin 10 dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, %10 indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak 10 dolar bakiye almayı unutmayın.